Of ya, bu Leo nerede kaldı abi ya? Vallahi billahi bıktım bu çocuğu okula götürmekten ya. Ulan var ya, arabam da gerçekten yılan gibi oldu. Karamamba ya, bununla da bundan sonra Karamamba, Black Mamba. Of felaket. Oo, sizler mi geldiniz? Hoş geldiniz deadpies serisi. Sizlere güvenmeyi kaldırmayın. Hadi bakalım aşağıdan hızlı bir şekilde videoyu beğenin arkadaşlar. Arabayı boyattım, gördüğünüz gibi benim M dördüm vardı ya arkadaşlar, sarı bir tane. Böyle siyah boyattım, çok güzel bir mat kaplama yaptırdım arkadaşlar. Sizce nasıl olmuş yorumlara yazın. Kesinlikle yazın arkadaşlar. Fikirlerinizi bekliyorum. Bir sonraki rengimiz ne renk olsun? Artık dayanamıyorum ya. Şu Leo'yu arayacağım ya. Nerede kaldı bu çocuk abi? Bir de videoyu beğenin arkadaşlar. Bunu yapın yani. Neyse şöyle şöyle şöyle. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu çocuğu öldüreceğim ya. Alo Leo, nerede kaldın?
Kanka oğlum geliyorum işte ya. Lan oğlum alt tarafı beni beş dakika bekliyorsun ya. Allah Allah.
Kanka bak seni bekliyorum burada. beş dakika değil bir saattir bekliyorum. Ne o? Oğlum bak okula gideceğiz, seni mi bekleyeceğim her gün ben?
Ya tamam kanka kapat Allah aşkına ya. Ben otobüste gidiyorum, kapat.
Ha? Lan dur. Aa, suratıma kapattı. Allah Allah. Neyse arkadaşlar biz de okulumuza gidelim vallahi deadpies ailesi. Artık arabamıza binelim ve okulumuza gidelim derken lan oğlum bu kim, manyak gibi geliyor. Allah Allah. Hey dur lan dur. Allah Allah. Bu kim? Mehmet lan bu. Yeni araba mı almış bu? Ulan Mehmet. Oğlum ne önümden öyle geçiyorsun lan? Beni mi ezeceksin?
Sana ne kardeşim, istediğim gibi sürerim arabamı ya. Kendime yeni araba aldım oğlum. Seninkinden çok daha iyi. <laughs>
Arkadaşlar yorumlara yazın, siz B M W'ci misiniz, Mercedes'ci misiniz abi? Ben B M W'ciyim.
Bana bak oğlum, caddeye düşelim de kim daha hızlıymış görelim. He? Ne dersin bakalım, okula kadar yarış.
Demek öyle he? Okula kadar yarış. Bin lan arabana, bin. Bin oğlum arabana, seni var ya mahvederim. Bin lan arabana. Benim arabamın sesinden haberin yok herhalde Mehmet. Oğlum sana şimdiden geçmiş olsun.
Lan oğlum, bana mı geçmiş olsun, sana mı geçmiş olsun? Hadi bakalım o zaman başlayalım.
O zaman üç, iki, bir. Hadi bakalım arkadaşlar başladık. Oba şöyle fırladım arkadaşlar. Hop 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 tamam tamam tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Buralar sıkıntılı. Hop tamam arkadaşlar. Mehmet ne alemde? Mehmet de o Mehmet de peşimde. Lan arkadaşlar tamam, bastım bastım. Vallahi bastım arkadaşlar. Bastım, Mehmet'i geçtim. Şuradan da şöyle döndük arkadaşlar okula doğru. Allah! Ne oldu lan Mehmet? Ne oldu? He? Ne oldu oğlum? Hayırdır lan?
Hayrına hayırdır kardeş, sana hayırdır lan asıl. Oğlum bak işine git, vallahi seni döverim ha.
Sen mi beni döveceksin lan? Al sana, ağzını burnunu kırarım senin. Bagajdan sopamı alayım. Gel lan buraya gel. Gel buraya gel.
Lan Allah, dur oğlum dur, tamam lan tamam dur diyorum sana. Ha, o ne lan?
Aa o ne lan? Bir dakika. Ne oluyor burada? Mehmet oğlum işine git lan. Dayağımı yeme şimdi sabah sabah arkadaşlar. Şunu bagaja tekrardan koyayım ben. Mehmet de kapısını mapısını açık unuttu. Şuraya arabayı bir park edelim. Burada bir şeyler oluyor. Ben anlamadım yani. Şöyle galiba bir boks ringi var gibi geldi bana ama. Neyse arabayı şöyle bir park edelim bakalım. Allah Allah. Mehmet de var ya yeni araba almış. O da bana yaklaşıyordu ama benim kadar hızlı değilmiş. Neyse. Lan ne oluyor burada?
Ana Metin abi, gördüğün gibi buraya boxing'i koymuşlar ve kazanana bir milyon veriyorlarmış Metin abi.
Vay Demek öyle ha? Boxing'i mi koymuşlar?
Ay evet, boks ringi koymuşlar Metin. Sen de boks yapacak mısın?
Tabii ki ya. Yaparım, niye yapmayayım? Değil mi lan milyoner?
Vallahi kardeş ben böyle bir milyona bir milyona boks yapacak adam değilim. Hadi uzayın oğlum. Kendiniz işe yapın. Birbiriniz de yapın yani. Ben yapmam.
Evet, korkak olduğun kadar belli zaten. Neyse. Allah Allah, demek böyle bir şey var ha. Mehmet ne diyorsun lan?
Ben çıkıyorum, ilk ben çıkıyorum boksingine. Açın lan yolu, ilk ben çıkıyorum. Açın yolu. Var mı lan karşıma gelecek adam? Var mı?
Lan ben gelirim lan, ben gelirim.
Oğlum Leo manyak mısın lan? Emin misin oğlum? Lan oğlum seni döver lan Mehmet.
Ne demek beni döver kanka? Hayırdır lan? Biz daha başından mı çıktık oğlum? Kim kimi dövüyor göreceğiz.
Allah geçmiş olsun.
Gel bakalım Leo. <laughs> Gel gel gel. Canını fazla acıtmayacağım, gel buraya.
Kanka döverim lan ben bunu, merak etme.
He, döver misin? İyi kanka. Hadi bakalım git de bir tane döv. Nasıl dövüyorum bir görelim. Şuna bak, bayağı da bir izleyici var arkadaşlar. Bayağı bir izleyici var.
Evet sayın seyirciler. Kırmızı kulvarda Leo var.
Aynen öyle, ben boksör Leo. Varsa iyi birisi o da bizden birisi ulan.
Ve mavi kulvarda Mehmet var.
Evet arkadaşlar, hiç merak etmeyin. Leo'yu iyi pataklayacağım. Bunu da herkes iyi biliyordur. <laughs>
O zaman kapışma başlasın.
Lan oğlum hadi Leo lan. Hadi lan sen yaparsın. Allah Leo var ya iyi dayak yiyor.
Lan oğlum al sana lan. Ah, ah, ulan anam yaptım lan. Ah. Oh, her tarafım acıyor.
Ne oldu lan? He? Leo, sen benim dişime göre misin oğlum? Benim dişime göre bir rakip lazım. Var mı lan başka? Varsa çıksın lan karşıma. Hadi.
He? Var mı? Var tabi lan. Ben kapışacağım lan seninle. Leo oğlum iyi misin lan? Vay be. Leo'ya bakın arkadaşlar. Leo paket olmuş ya. Leo paket olmuş.
Hadi bakalım kazanan da ben ne yapacak? Metin, senin ağzını burnunu kırmak için sabırsızlanıyorum. Tabi benden önce Mehmet kırmazsa. <laughs>
Mehmet mi? Mehmet mi benim ağzımı yüzümü kıracak? Demek öyle. Bak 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 hareketlere bak hareketlere.
Hadi lan hadi, varsa daha iyisi gelsin oğlum. Karşımdasın Metin, kapışmaya var mısın?
Varım lan tabi. Varım lan Mehmet. Oğlum Leo çık lan hadi ayıl oğlum kendine gel lan.
Tamam kanka tamam. Oğlum kafam döndü lan.
Evet sayın seyirciler, şu anda mavi kulvarda Mehmet var ve kırmızı kulvarda Metin deadpies var. Namı değer deadpies.
Aynen öyle. Ben DeadPies'im. Bakalım kim kimi yiyor göreceğiz Mehmet. Hadi bakalım oğlum.
Benim arkadaşım yener.
Ana bence de yener la. Vallahi Metin abim yener la. Ay tabii ki Metin yener ya. Metin dövüşmeyi çok iyi biliyor. Ay Mehmet, Mehmet, Mehmet sen yenersin canım benim. Ay gerçekten Mehmet yener.
Demek Mehmet yener ha? Hadi bakalım. Hadi oğlum. Hadi bakalım başlasın.
O zaman hazırsanız başla.
Gel bakalım buraya. Hop tak. Hop bir tane daha kodum mu sana? Lan al bakalım sana. Al bakalım. Al bakalım. Oğlum senin var ya ağzını burnunu hop seni ringden atarım lan. Ringden atarım. Bu bir milyon doların sahibi ben olacağım. Hadi ah arkadaşlar oha tamamdır. Şöyle hadi. Lan gel lan buraya. Yat lan yat. Ağzını burnunu kırarım lan senin. Al bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle hop saydırıyorum. Evet hadi hadi evet evet arkadaşlar saydırıyorum. Evet. Lan oğlum Mehmet ne yaptığını zannediyorsun? Gel buraya lan, gel buraya. Oğlum seni var ya mahvedeceğim, patates edeceğim.
Gel de et bakalım. Ah, of felaket canım yandı. Ah, tamam lan tamam dur. Ah, bir mola mola.
Mola mı? Öyle şey mi var lan? Ne oldu, dayağı yiyince mola mı oldu?
O zaman devam edin.
Hadi lan gel buraya, devam ettin dedi. Aha da ringden attım arkadaşlar. Mehmet ringden çıktı valla. Ne oldu lan? Nereye gittin oğlum?
Lan oğlum bak beni sinir etme. Her tarafımı ağrıttın lan. Ben gidiyorum, istemiyorum maç falan yapmak. Ah, her tarafım ağrıyor.
Lan oğlum nereye gidiyorsun? Mehmet'in kemiklerini kırdık arkadaşlar. Abicim o zaman bu diskalifiye oldu.
Aynen öyle. Kazanan Metin Akgün, namı diğer deadpies.
Aynen öyle. Hadi bakalım lan. Ne oldu lan? Barney gel hadi gel.
Anama ben de dedim lan, vallahi ben de dedim. Ha ben de dedim vallahi Metin kazanacağını biliyordum.
Ay gerçekten Metin kazandı. Ay inanmıyorum, Metin gerçekten yendi valla. Of ya Mehmet nasıl dayak yedi böyle.
Benim yıllarca boksörlük yaptığımı unuttunuz galiba. Şimdi gideceğim ve boks kıyafetlerimi giyeceğim. Bekleyin beni burada. Ha, hadi bakalım görüşürüz.
Nereye kaçıyorsun lan? Kıyafet bahanesiyle kaçıyor bu.
Dur bakalım belki gelecektir. Hadi bakalım. Umarım Barney gelir ve güzel bir dövüş izleriz.
Yani gene ben yeneceğim ama olsun. Hadi bakalım bekleyelim şu Barney'i. Arkadaşlar hala gelen yok giden yok ya. Nerede bu?
Harbiden Barney gelmiyor ya. Allah Allah. Umarım gelir ve kavga izleriz. Aha galiba geliyor.
Hı? Barney'e bak lan. Oğlum nasıl geliyorsun?
Hadi bakalım. Şimdi Akgün Karagün çıksın ortaya. Evet seyirciler, ben kazanacağım. Hiç merak etmeyin. Şüpheniz olmasın. O zaman yerime geçiyorum. Mavi kulvarda Barney var. <laughs>
Oha lan. Arkadaşlar Barney bu kadar kaslı mıydı ya? <clears throat> Neyse bir şey olmaz herhalde. Lan oğlum bak yenilmem değil mi lan?
Kanka biraz sıkıntı duruyor ama sen yaparsın ya. Yaparsın herhalde yani.
Herhalde yaparım yani. <laughs> Neyse hadi bakalım.
O zaman iki kulvarda yerine geçtiyse başlayın. Gel lan buraya gel.
Tamam gel bakalım, hop al bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar, ilk yumrukları biz salladık. Bir tane daha yumruk salladık. Hop bir tane daha şöyle. Oo, hiçbir şey yapamıyor Barney. Barney hiçbir şey yapamıyor. Hadi bakalım arkadaşlar, hop al bakalım. Al bakalım sana. Lan oğlum ağzını burnunu kırarım. Oo, ha, canım çok felaket gitmeye başladı. Al bakalım sana. Tamam hop arkadaşlar şöyle. Tamam hop au arkadaşlar canım bitiyor. Vallahi canım bitiyor. Tamam hop şöyle. Evet hadi lan hadi.
Lan olamaz. Ah, ah.
Lan oğlum seni var ya mahvedeceğim. Mahvedeceğim. Hayır. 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 O hayır. İndirdim. İndirdim.
Vay canına, inanılır gibi değil. Son anda Metin sağ kroşeyle Barney'i bayılttı.
Ya Barney. Lan harbiden de iki kalbim kalmıştı ha. Az daha ben gidecektim, mefta alacaktım. Barney oldu.
Aa, olamaz. Ah, kafam çok ağrıyor.
Ha, ağrır tabi. Ne oldu lan? Ben de boks yapmak kolay mı zannettin sen? Hı? Ben de boks yapmak kolay mı zannettin oğlum?
Ay inanmıyorum, Barney'i bile yendi Metin ya. Ay gerçekten Barney'i yendi. Nasıl yeniyor ya bu?
Yenerim lan tabi. Seni de yenerim oğlum istersen. Bak gelirsen sana da iki tane bir kafa çaktım mıydı ama çok yoruldum. Ve kalbim iki arkadaşlar. Gerçekten var ya, Barney beni de iyi pataklıyordu ama son anda ona haddini bildirdim ya. Bayağı iyiyim. O zaman kazanan benim bence. Ne dersiniz?
Evet sayın seyirciler, Metin iki rakibini de halt etti ve kazanan Metin Akgün, namı değer deadpies.
Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Nasıldım ama?
Kanka var ya harbiden haddini bildirdin lan şuna. İyi bir dayak attın, güzel oldu.
Harbiden güzel oldu ya. Kalbim daha az. Kalbimiz de yenileniyor arkadaşlar, Allah'a şükür. Vallahi billahi çok sıkıntı bir dövüştü. Şimdi o zaman bir milyon doların sahibi ben miyim?
Evet Metin Bey, bir milyon doların sahibi sizsiniz.
Arkadaşlar paramızı alalım çantayla. Bakalım beş yüz bin burada, beş yüz bin de burada var gördüğünüz gibi. Yani bayağı bir paramız oldu. Vallahi bunu ben bir bagaja koyayım arkadaşlar. İnsanlar elime bakmasınlar. Şöyle koyayım, çantayı da koyayım. Vallahi ben bugün okuldan gidiyorum.
Vay canına şuna bak lan. Vallahi kazandı, parayı aldı gidiyor. Adamsın kanka.
Ana harbiden lan, valla bu adam lan. Vay canına, Metin mi kazandı parayı? Ulan ben onun parasına çökerim bence. Arabaya bineyim ve arabada bekleyeyim onu, takip edeyim.
Arkadaşlar şuradan ufak ufak gidelim bakalım deadpies ailesi. Vallahi parayı da kazandık. Efsane oldu arkadaşlar. Para da benim oldu. Vallahi çok iyi oldu ya. Biz de buradan şöyle gidelim ve evime gideceğim abi. Bu saatten sonra şu anda okula falan gelmem. Kazandım parayı, evime gidiyorum.
Allah Allah, Metin nereye gidiyor acaba ya?
Arkamda bir ses mi var? Allah Allah. Mehmet beni mi takip ediyor, bana mı öyle geliyor? Bakayım arkadaşlar, göremiyorum da. Allah Allah, bakayım. Vallahi Mehmet beni takip ediyor herhalde. Ne için takip ediyor bu beni anlamadım arkadaşlar. Kaşınıyor ya. Herhalde onu da döveceğim. Yani o da kaşınıyor vallahi. Ben de basarım şöyle. Onu kendime bence kaybettiririm arkadaşlar. Şöyle hop Allah. Tamam o. Tamam tamam az daha çarpıyorduk vallahi. Gel lan buraya gel. Gel buraya, sen laftan anlamazsın lan Mehmet. Gel lan buraya. Sen laftan anlamazsın oğlum. Ne yapıyorsun lan sen?
Aa, tamam lan tamam. Dur oğlum dur. Dur diyelim sana, dur. Yapma. Allah.
Lan oğlum Mehmet gitti, kaza yaptı korkudan çocuk. Vay manyak vay ya. Neyse arkadaşlar.
Mehmet ağaçta kaldı. Lan oğlum <laughs> araba ağaçta kaldı lan Mehmet. Lan arabayı niye bıraktın? Bastı gidiyor lan, <laughs> şuna bak. Arkadaşlar vallahi Mehmet bastı gitti korkudan. Herhalde altına kaçırmış olabilir yani. Paralarımız da burada değil mi hala? Bakalım hemen. Evet, paralar da burada. O zaman artık videomuzun sonuna gelelim deadpies ailesi. Sizler de güvenmeyi kanalımı. Hadi bakalım. Sağda ve solda iki tane süper video var. O iki süper videoya tıklayarak da diğer de videoları izlemeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz. Bu arabanın rengi böyle mi kalsın sizce? Yorumlarda yazın. Farları falan mavi mavi böyle çok güzel oldu. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve bir sonraki videoda neler olsun yorumlarda belirtin. Yani okulcak bir futbol maçı falan mı yapsak diyorum acaba? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Hoşçakalın. Sağda solda iki tane süper videoya tıklayın ve ortamda kanalıma videoyu açmayı unutmayın. Bay bay.